Yapılan yeni bir araştırma tip bir diyabet için kök hücre tedavisine bir adım daha yaklaştı. Araştırmalar kök hücrelerden insülin üreten hücrelerin üretimini nasıl optimize edeceğini göstermekte. Peki nedir bu tip bir diyabet? Pankreas kandaki glikoz seviyelerini kontrol etmek için yeterli insülin oluşturamadığında ortaya çıkan tip bir diyabet şu anda tedavisi olmayan ve çoğu hastanın yönetmekte zorlandığı bir hastalıktır. Salk Enstitüsü'ndeki bilim adamları bunu tedavi etmek için umut verici bir yaklaşım geliştiriyorlar. İşlevsel olmayan pankreas hücrelerinin yerini alabilecek insülin üreten hücreler oluşturmak için kök hücreleri kullanma üzerine çalışıyorlar. İnsülin üreten beta hücreleri daha verimli olarak üretildi. yedi Haziran iki bin yirmi birde Nature Communications dergisinde yayınlanan bir çalışmada araştırmacılar önceki yöntemlerden çok daha verimli beta hücreleri oluşturmak için yeni bir yol geliştirdiklerini bildirdi. Ek olarak bu beta hücreleri tip bir diyabetin bir fare modelinde test edildiğinde hayvanların kan şekeri yaklaşık iki hafta içinde kontrol altına alındı. Makalenin kıdemli yazarı Profesör Juan Carlos Izpisua Belmonte, kök hücrelerin tip bir diyabet için daha iyi tedaviler de dahil olmak üzere birçok hücre tedavisi geliştirmek için son derece umut verici bir yaklaşım olduğunu belirtirken çok sayıda güvenli ve fonksiyonel beta hücresi üretmek için bu yöntemin ileriye doğru atılmış önemli bir adım olduğunu vurguladı. Çalışma nasıl yapıldı? Mevcut çalışmada araştırmacılar insan pluripotent kök hücreleri yani tüm hücre tiplerine dönüşebilme yeteneğindeki henüz farklılaşmamış hücreler ile başladı. Yetişkin dokulardan, çoğunlukla deriden elde edilen bu hücreler yetişkin vücudunda bulunan herhangi bir hücreye dönüşme potansiyeline sahip. Araştırmacılar çeşitli büyüme faktörleri ve kimyasalları kullanarak bu hücreleri pankreas gelişimini taklit ederek kademeli bir şekilde beta hücrelerine dönüştürdüler. Aslında laboratuvarda kök hücrelerden beta hücreleri üretmek yeni değil. Ancak geçmişte bu değerli hücrelerin verimi düşüktü. Mevcut yöntemlerle hücrelerin sadece yüzde on ila kırkı beta hücreleri haline gelebiliyordu. Buna karşılık kök hücrelerden sinir hücreleri oluşturmak için kullanılan teknikler yaklaşık yüzde seksen verime sahip. Başka bir sorun da farklılaşmamış hücreler karışımda bırakılırsa sonunda istenmeyen başka bir tür hücreye dönüşebilmekte. Bu verim nasıl arttırıldı? Bu sorunu çözmek için araştırmacılar beta hücreleri oluşturmak için adım adım bir yaklaşım benimsediler. Pluripotent kök hücreleri daha uzmanlaşmış hücreler haline getirmek için önemli olan birkaç kimyasal tanımladılar. Sonuçta yüzde seksene varan beta hücre verimi ile sonuçlanan birkaç kimyasal kokteyl tanımladılar. Ayrıca bu hücrelerin laboratuvarda nasıl yetiştirildiğine de baktılar. Belmonte laboratuvarında doktora sonrası bir araştırmacı olan ortak yazar Ronghu Li, normalde hücreler düz bir plaka üzerinde yetiştirilir. Ancak üç boyutta büyümelerine izin verdik dedi.
Hücreleri bu şekilde büyütmek, hücreler arasında daha fazla paylaşılan yüzey alanı yaratır ve insan gelişimi sırasında olduğu gibi birbirlerini etkilemelerine izin verir. Hayvan deneyinin sonuçları neler? Hücreler oluşturulduktan sonra tip bir diyabetin bir fare modeline nakledildiler. Model fareler nakledilen insan hücrelerini reddetmeyecek modifiye bir bağışıklık sistemine sahipti. Belmonte laboratuvarında çalışan bir araştırmacı olan ortak yazar Xin-Kai Liao, İki hafta içinde bu farelerin yüksek kan şekeri seviyelerinde normal aralıkta bir azalma olduğunu gördük dedi. Nakledilen pluripotent kök hücre kökenli beta hücreleri biyolojik olarak işlevseldi. Araştırmacılar beta hücrelerinin üretimini daha da optimize etmek için bu tekniği laboratuvarda incelemeye devam edecekler. İnsanlarda klinik çalışmalara başlamadan önce güvenlik sorunlarını değerlendirmek için daha fazla araştırmaya ihtiyaç var. Araştırmacılar bu makalede bildirilen yöntemlerin diğer hastalıkları tedavi etmek için özel hücreler geliştirmek için de yararlı olabileceğini söylüyorlar.